Beyler, bayanlar, büyükler, küçükler, gençler, yaşlılar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kardeşlerim, Giganotosaurus evcilleştireceğiz. Şu aşağıda bir tane bulduk. Yeri de çok güzel. Ee, efendim?
Duruyorsa tabii.
Ha tabii duruyorsa evet, orada bir tane bulmuştuk. Yeri de çok güzeldi. Ee, böyle iki tane basit şeyle, metal kapıyla ve ayı tuzağıyla evcilleştirebiliriz diye düşünüyoruz. Hemen şuradan bir gidelim. Hemen şurada yakındaydı zaten. Giganto evcilleştireceğiz. on beş seviyeydi ama dişi mi erkek mi bilmiyorum. Biz haritada bu ejderhaları falan yakalarken birkaç tane Giganto bulduk. Bir tanesi yetmeyecek bize. O yüzden birkaç tane yapacağız. Bunu hemen bayıltmamız gerekiyor ve narko toplamamız lazım. Aa, aslında Dodo'yu alsaydık iyiydi. Neyse. Onu bayılın, bayıltabilirsek hemen gider onu da alır geliriz. Şimdi arkadaşlar şurada bir yerdeydi. Biz buna bir saldırmıştık hatırlıyorsanız diğer bölümlerde. Şş, ne oluyor lan? Şuradaydı ama gitmiş mi? Yapma. Aha orada. İşte şu.
Seni şu sola çekeyim.
Giganto. Şimdi biz arkadaşlar onu şu araya çekeceğiz.
Şuraya, şu araya.
Doğru mudur? Şuradan çekeceğiz.
Şu değil.
Şuraya yo, şuradan çıkar mı? Bir yukarıdan bir inceleme yapalım arkadaşlar. Bir inceleme yapalım. Nereye çekelim? Mecbur oraya çekeceğiz. Şurada başka yer var mı?
En mantıklısı orada olur.
Şuradan çıkar mı? Asıl problemimiz o. Şimdi şuraya
Gel.
şuraya koyacağız ama şuranın üstünden çıkarsa, şuradan çıkarsa ki sanki çıkar gibi.
Çıkmaz bence.
Çıkabilir gibi. Başka, aa, şu araya koyarız kardeşim.
Uzak da bir yere koyuyoruz.
Şurada o. Oradaydı yani. Ee, çekecek bir yer bulalım. Şuranın üstü falan kapalı. Bak buraya çekelim. Çok güzel bak burası. Hiçbir yere gidemez.
Böyle.
Aynen.
Tamam tamam şuraya olur. İki tane bir de olur ya.
İki taneyi buraya
Büyük onlar.
bir deneyelim.
Ama iki olur.
Şu. Oo, bu ne lan?
Bunlar çok
Burası çok büyük arkadaşlar. Burası çok büyük.
Biz doğru kapıyı aldığımıza emin miyiz? Tam bu.
Doğru doğru.
Şimdi o zaman biz klasik yöntemimize mi başvursak? İki tane şöyle kenara koysak da üçüncüyü araya koysak. Ya da şurada bir yer bulacağız. Şurada bir yer bulacağız. Bak burası da müsait. Ama orası da çok şey geniş. Bize dar bir yer lazım. Nerede Giganto? Şurada. Giganto orada. Bize dar bir yer lazım arkadaşlar.
Şu tarafa
Şurada olabilir.
Buraya bir denesene. Yok.
Geliyor mu arkamdan? Gelmiyor. Şimdi
Olmazsa ikiliyi de.
şöyle bu tekli kurtarmaz kardeş burayı ya. Birini şöyle çat koyacağız. Birini şöyle koyacağız ama arkasından nasıl tutturacağız onu? Şimdi olan korktum şunu görünce.
Öbür
Biraz daha ee, şöyle vermemiz lazım yani. Tamam mı?
Bunu da tam tersini verdim.
Bir tane de şöyle vereceğiz. Bakayım şuradan ayarlayayım.
Biraz aşağı.
Şöyle olacak. O araya girince de şuradan sıkıştıracağız.
Aynen.
Doğru mudur?
Doğru da şu an. Oldu mu?
Bence oldu.
Bir kapı arkasını kapatacak mı?
Ya, kapatır. O kapatır. Bizim asıl sorunumuz şunu şöyle şuraya koyacağız.
Ayıp ya. Bir tane oraya. Bir tane iyice gerisine.
Şu, şu tarafa mı?
Bu tarafa bu tarafa. Çek çek çek.
Ama önce buna takılır. Sonra bizim öbür tarafa çekmemiz.
Çok değil ya. Ha, tam bura şöyle soluna da koyabilirsin.
Deneyelim hadi şöyle bir. İlk önce ona takılır çünkü. Evet arkadaşlarım, canlarım. Şimdi
Evet. Yeni bir heyecan.
yeni bir heyecan. Giganto. Uhu. Giga. Giganotosaurus mu? Gigantosaurus mu? Artık neyse. Yalnız ben buradan yüzerek geçersem olmaz.
Olmaz. Kol vurman lazım.
Nerede ki?
Ben göremiyorum.
Şurada bir yerdeydi en son. Şu taraflardaydı. Uhu.
Hiç gece
Kuşla çekeceğiz.
Geçsen daha iyi. Gelene kadar
Mecbur kuşla çekeceğiz. Mecbur kuşla çekeceğiz. Kardeşlerim. Hadi bakalım.
yok.
Yok. Ejderha değil. Pterodon. Pteranodon. Neredesin Giga? Giga? Uuu.
Anda
Uuu, buradaydı. Yukarıya mı çıkmış?
yakışıklı.
Buradan çıktıysa oho, buradan çıktıysa o. Gel bakayım. Hu. Hu.
Vur vur.
O ne lan? Gigantopithecus var bir de orada.
Artık olur.
Yok, o bize geliyor ya.
Gel gel. Bu bize gelir bence şu an. Geliyor musun? Gelmiyor. Orada durdu. Geliyor. Geliyor. Bizim var ya, bunu Piterol yapmamız lazımdı bu işi. Alper Toş. Bizim bu işi
İn oradan işte in buradan gelsin. Olur mu?
in vur hemen gelsin diyor kardeşim.
Geri inmene gerek yok. Ama orada değil.
Ne yapayım ben şimdi bunu? Şöyle bir vurayım mı? Aha.
Takıldı.
Aha aha aha. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. La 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 kuş bir uç uç, sen niye buraya indin? Atla Hasan. Hadi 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 koş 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 koş. Hadi oğlum. Dınınınım. Umarım arkadaşlar dönmeyecek kardeşim. Hadi bakalım. Kuyruğuyla vuruyormuş şimdi bana. <laughs> Çok tertemiz oldu. Tertemiz oldu. Önüne mi geçsem acaba? Kafasından vursam.
A few moments later.
Selam. Rengi falan çok iyi ha. Küstün mü canım?
Biliyor musun abi?
Anlamadım ki. Bayıldın mı sen? Bak yanıma gelene bak yanıma. Aha bayıldı. Evet.
Çabuk
Bu hemen ayılıyor. Arkadaşlar bizim narko atmamız lazım içine. Narko atmamız lazım.
Bir var mı?
İyi etimiz var. İyi etimiz var. Narko işini çözmemiz lazım hemen. Evet arkadaşlar, Doyadon'umuzu bulduk. Hemen oradan narkoları aldık. Doyadon'u da yanıma aldım. Şurada birkaç tane narko meyvesi vardı. En son öyle hatırlıyorum. Yok. Şuna bakalım. Burada da yok. Şuna bakalım. Muhtemelen bu ah, kırk tane de burada var. Sanırım yeter. İyice çünkü acıktıracağız. Ondan sonra biz onu temizleyeceğiz. Kıtlıyormuş şimdi gider gitmez. Uyanmış. Gördü.
Ne olmuş lan?
Uyanmış arkadaşlar. Uyanır bu. Bu uyanır çünkü bu uyanık.
Ondan oluyor.
Sen burada bir dur.
Bunu alamayacağım ama.
Haydi. Alırız alırız. Alırız. Ben şöyle biraz daha.
İnşallah ölmez bu sefer.
Kim? Yok lan, nerede? seksen bin canı var onun. Selam, yine ben geldim. Seni bayıltmaya geldim. Bu sefer işler farklı olacak. Bu sefer işler çok farklı olacak. Nasıl uyanmışım bu kadar çabuk bu ya?
Hadi canım. Haydi canım. Bir ya git önümden.
Ne?
<laughs>
Abime dokunma. Abime dokunma.
Bayılacaksın. Bayılacaksın. Hadi canım benim. Hadi canım benim. Hadi güzel kardeşim benim. Evet. Evet.
Israrla bayılıyor.
Bizim iyi etleri ayarlamış olmamız lazımdı ya. Şu an çok yanlış yapıyoruz.
Hayır.
Normal etle uyanmaz bu. Bakalım.
Şimdi, şimdi hemen git. Burada öldür. Doydun at.
Doyadon'u çıkart. Aa, Taylo da var.
Haylo'yu çıkart direkt. Doydun at, dolansın. Haylo.
Ön, önce ben Taylo'yla et bulayım. Çünkü Doyadon'u çıkartamayacağız şu an.
Oh.
Yoo!
Kaç seviye lan bu?
on beş seviye de arkadaşlar biz bunu zor teminleriz.
Yemeği az ama çok.
Neyi az?
Yemek çok değil.
Az önce de acıkmıştı ya, o yüzden. Şu paketi bir koyalım.
Paket oldu.
Bakacağız. Umarım gidip geldiğimizde o artıyor herhalde şu an.
Artıyor.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir tamam.
İstiyorsan onu da yap, doydun kurtar.
E ama şey uyanmadı ki daha. Uyanmaz Doyadon. O yüzden hemen şunu da gidip et bulmam lazım benim. İyi et. İyi et. Bakıyoruz. Aha şunlar ne? Bunlardan çıkar mı ki iyi et? Bunlardan zor. Tin keratin çıkar anca iyi et çıkmaz bunlardan. Hah, lezzetli et. dokuz tane.
Hadi.
Bu taylı olduğu için de böyle çıkıyor olabilir.
Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Bu yeter. on beş seviye zor ama. Evet. Arkadaşlar şimdi deneme sırası. Şu çiğ etleri bir alalım. Taylocuğumuzdan. Taylocuğum. Ee, bir tanesi yüzde beş verse yirmi tane lazım bize. Lez yazaydık iyiydi. O lezleri yer ya. Atıyorum. Hazır mıyız? Attım. Oo, süper. Giganotosaurus. Süper. Çok çabuk kalktı. Oo, selam. Çok çabuk kalktı arkadaşlar. Şöyle.
Kapıladık.
Dınınınım. Şimdi kardeşlerim, şunları yıkıyoruz. Şunları yıkıyoruz. Bu dostumuzu buradan kurtarıyoruz. Yık bakalım. Evet, çok fazla eşya taşıyoruz. Gel. Heh. Tamam. Zaten bayağı hızlı. Evet. Sonunda kurtardık. Gigamız oldu arkadaşlar. E, bu bölümü de burada bırakalım. Artık diğer bölümlerde ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Artifaktlara gitmeye başlarız. Bunları çünkü basit evcilleştirdik. Evet. Diğer bölümlerde görüşürüz kardeşlerim. Hoşça kalın.